Karımla vardı. Geç kaldım. Vallaha da geç kaldım. Billahi da geç kaldım. <laughs> ne oluyor lan? Trafik daha buradan başlıyor. Geç kaldım. Hayat yetişemem ya. Atla helikoptere git. Yok ya. Pilotu kovdum. Cama açıp aşağı sarkıyorum diye bağırdı. Sesini yükseltti bana. Açılın. İni. Otur hadi. Trafiğe kalmazsın. Karşıya geçmeyeceğim. Randevum bu yakada. Açılın. Açılın lan. Ben de motosiklet deliydim. Bunun Fırat motoru da mı var lan? Acil durum. Ahto, dur. ambulansımı getirin. Boş gezen ve kalfası, gelin lan buraya. Oh. Bak, nasıl da biliyorlar kendilerini. Açın yolu. Büyük ilmi geçecek. Açın. Açılın ulan. Açılın lan. Açılın. Büyük ilmi geçiyor fakir asfaltınızdan. Haddinizi bilin. Gerçekçi olsun diye doladık stetoskopu boynumuza giydi gönlükleri ama doktor adam niye ambulans kullansın ki? Şimdi kimse anlamayacak doktor oldum ya. Kule sen bu tipinle beyin nakli bile yapsan kimse inanmaz senin doktor olduğuna. Ameliyatınıza bu girecek deseler insanlar alternatif tıbba yönelir. Kırık çıkışçılara doluşur. Tipe bak ya. Enkle çizilmiş gibi. <laughs> Peki abi öyle olsun. Sen var ya biri ölürken açırım ben doktorum desen insanlar önüne geçer, elini ayağını tutar senin hastaya ilişme diye. <laughs> Abi tamam yeter anladık. Duymadım lan duymadım. Kızımızı ne doktorlar istediği de vermedik cümlesindeki doktor olabilirsin sen ancak. Ya da doktor civanım türküsündeki doktor. Ya da bu çim piste koşan at var ya doktor o olabilirsin. Ya tamam yeter. Neyle göre mi ya anladık tamam ben de böyleyim. Bak annem bana hamileyken nutrasyonda cinsiyetime baktırmışlar. Hı, ne demişler Nasıl diye sormuş annem. Çirkin demiş doktor sadece. Kendini de her şeye hazırlayın demiş. Düşün bak bu genelde ölümcül hastalıklarda kullanılmaz mı? Hilmi abi. Evet. Ondan sonra orada nasıl bir Nasıl bir telaş, nasıl bir heyecan olduysa cinsiyetime bakmayı unutup göndermişler bizimkini. Şaka bir yana hala da bakan olmadı ya. Ee, cinsiyetin belli değil mi senin hala? Baksır gibi gizledim bekaretimi paylaştım seninle. Baksır mı? Ne yapayım ben senin baksırını ya? Ee, anlayan e, eh. Anlayana sivrisinek sat, anlamayana sazı soksan az. Artık diyorum bir abilik yaparsın. Ne dedik? Nereye gösteriyorsun lan sen? Muhabbet çelene lan ben? Hı? Muhabbet çelene miyim? Köpek! <laughs> Şerif abi iyi misin? Ne oldu? Süperim süper. Elektro şok var lan burada. Hem de çalışıyor ha. En son çocukluğumda babamın aldığı tahta kamyona bu kadar sevinmiştim. Ya Şerif abi bilmediğin şeyleri elleme ya. Biz çevirme olursa inandırıcı olsun diye arkaya oturttuk seni. Allah Allah. Lan bir şey içtim. Kokusu kuş burnu çayına benziyor. Tadı iğrenç. Galiba üzülmedim. Ya abi bilmediği şeyleri niye içiyorsun? Metinlerin termosu vardı. Onun içindeki çayı mı içtin yoksa? Bak içme ona ha. Yoksulların malı kıymetlidir. Yok lan serummuş serum. Damardan alınca tadını anlamıyordum. Ama içince çok acı geldi. Biz bu gidişle var ya bu ambulansı gerçekten hastaneye çekeceğiz. <laughs> ya adam bir rahat dur artık rahat dur ya. Allah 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 Allah. E lan bu? Üflüyorum üflüyorum ötmüyor. Isırıyorum ısırıyorum. Tadı tuzu yok. Yenen bir şey değil. Ne bu? Abi hemoroid testi içeri hey. o ya. Sen ağzına mı soktun onu? <laughs> İkinci el tıbbi malzeme satan dükkandan aldım ben onu. Ambulans dolu gözüksün diye ya. Ya niye elliyorsun her şeyi ya? Hı. Kalbim tehtedir ha. Kısmi felç geçiriyorum galiba. Ölüyorum mu ne lan? Bak ben burada ustuzlu yatıyorum. Kimseye bundan söz etmek yok. Tamam mı? Tamam abi tamam yat sen yat yat. Abi o deney tipi kalıbı değil miydi ya? Bozma lan bozma. Uslu dursun diye yalan attım. O ne lan? Ambulans ambulans çevirebiliyor mu? Ayanas. anas. Gücü gücü yetene yani. Filmi buna çok şey. Kardeş, bizimki arıza yaptı. Hastayı size nakletmemiz lazım. Kaybetmek üzereyiz. Kardeş, hasta nakli kabul edemiyoruz. SSK geçmiyor bizde. Özel ambulansız biz. Kazız yani. Galiba bundan da para kazanacağım kartal. Tutma beni. <laughs> Bu nasıl ambulans lan? Lan mı? Bir sağlık personeliyle konuşuyorsunuz. Lütfen konuşmalarınıza dikkat edin. Hastayı kabul etmiyorsanız bir telefon konuşması yapmam lazım benim. Kardeş! Tamam tamam hastayı getirin yükleyin arkaya. Acelemiz var bizim çabuk. Yok. Prosedür gereği sizin almanız lazım. İnsenize kardeşim. Of. Aha da tut. Bilseydim inzibat arabasını getirirdim ya. En fazla bir iki tane asker kaçağı yüklerler. Zorla tank aldırtacaklar bana. Zorla! Yürüyen palet zafere gider. Askerde tankçıydım ben. Hadi 309, yürüyen palet, zaferi gir! Ne diyelim, Allah kimsecikleri buralara düşürmez. Öyle de dememek lazım aslında. Ben de ileride anne olacağım zaman gelmek isterim. İleride anne olacağım. Anne. İleride anne olacağım zaman. Eda Duru. Eczacı. Boy 1.65. Kilo 53.2. En sevdiği yemek lahana sarması. En sevdiği film Mod Defteri. En sevdiği fıkra arkadaşlar organize olalım fıkrası. Mutlu olduğu zaman giydiği açık mavi gömlek, mutsuz olduğu zaman giydiği gri gömlek. Her esnemesinin sonunda mahcup mahcup gülümsemesi. Her endişelenmesinde sol elinin işaret parmağını kemirmesi. Her öfkelendiğinde kalkan sol kaşı. Rüzgar esince uçmasa da eteklerini tutmam. Yemek yerken birisi eczaneye girdiğinde utanarak beraber olsun demem. Her ağrı kesici alışımda uykunu alıyor musun diye sorma. Saçımı her kestirmemde berber enseyi düzgün almış mı diye kontrol etmem. Parfümünün eczaneyi dolduran kokusu. Sen dükkanın önünden geçerken duyduğum ayak seslerin. Attığın her adım. Aldığın her nefes. Kullandığın her hece. Bahşettiğin her gülümseme. Döktüğün her gözyaşı. Yolladığın her bakış saçının her teli, elinin her parmağı, gözündeki bütün kirpikler, vücudundaki her hücre, dünyadaki bütün ağaçlar sana oksijen üretmek için var Eda. Bütün iltifatlar seni selamlamak için, bütün kelimeler seni tarif etmek için, bütün yollar belki sen yürürsün diye. ...bütün pencereler belki sen açarsın diye. Bütün insanlar, bütün bitkiler, bütün denizler, bütün kıtalar... ...dünya, güneş, evren, her şey, hepsi her zaman senin için. Metin. Metin! Daldın. Açım son komponerinde karşı kaleye koşan kaleci çaresizliğiyle geliyorum sana Eda. O kadar seçeneksizin. O kadar kaybedecek bir şey mi? için? Hazırsanız gidelim. Niko ise yaptı ortayı. Sinan ve topağlara gidiyor. Sinan topağlara... <laughs> Önüne bak lan. Sen de bir şey var Feyza hayırdır? Ben mi bir bok yedim yoksa? Yok ya babam. Baba öyle şeyler söylenmez çok ayıp. Hayır yanlış anladın. Yani konu baba. Bildiğin çocuk gibi küstü adam bize. Ve ilk defa evlatlar arasında ayrım yapmadı bana da küst. <laughs> bak bak Babam bana her hafta küsüyor Feyza. İçerisinde bir akrabamızın annesi elden ayaktan düşmüştü. Annelerine bakıcı tutmuşlar işte. Babam bir sinirlendi. Ulan biz yere düşen ekmeği bile alır üç kere öper başımıza götürürüz. Sizin anneniz elden düşmüş. Siz kadını ne zaman öpüp başınıza koyacaksınız dedi. Bize küstü Feyza. Ağır konuşmuş ama. Benim o zamana kadar babamdan duyduğum en afilli söz al bunu alamaz mısın sen ne biçim delikanlısın cümlesiydi o da tezahürat zaten. Hiç belli etmezler ama çocuklarını sever babalar. Ay ret edersin. Ben senin yerinde olsam tatlı bir özür diler. Bir de hediye yaptırır adamın gönlünü alırdım. Sen ne kadar düşüncelisin. Yani sen öyle mi yaparsın? Babanla tartıştığın zaman barışmak için hediye mi alırsın? Yok evden kaçarım ben. Gel lan eve dana dövmeyeceğim. Ben seni yapana kadar dizlerim titredi diye mesaj atar dönerim eve. Ama sen bizim gibi evden kaçmazsın tabii. Sen bizim gibi misin Feyza? Sen farklısın. mı lan. Farklı mıyım ben? Farklısın dedi. <laughs> o zaman ben proteini keseyim. <laughs> Vuş! Ter mi yaptınız lan? Oh, anne. Ee, yok ya şey. Lan. Ee, ne? Bütün Anlat istersen anama. Metin, Hı? tek başına iktidara gelemedin, kara kuru ile koalisyon mu yaptın ha? Anne insan evladına içinde iktidar geçen pis şaka yapar mı ya sabah sabah bir de? Dün gece rüyamda yeşil kapı gördüm. Ay, Ay, anne, anne yine, yine bir ya? Mendil ağacına gidiyoruz hadi. Anacığım bak, bunun teş saçısı var, kahvehanesi var, icadı var. Bı. Üzünü seveyim bizi İstanbul'u ta öteki ucuna götürme sabah sabah. Hazırlan lan gidiyoruz hadi. <laughs> Anne ya senin yüzünden 15 yaşına kadar mendili ağaçta yetişen bir şey sandım. Bir keresinde üç tane mendil alınca paketten arkadaşlar bunu ağaçtan mı topladın lan dedi. Ben de evet dedim ya. Metin estağfurullah buyur. Sen gazoz ağacı diye bir şeyin varlığını duyduğunda bahçeye gazoz kapağı ekmiş adamsın. Bunu direkt anama mal etmeyelim istersen. Anacığım sen ne bizi bugünlük affet ya. Sen ne yap biliyor musun bak Feyza'ya git. Onunla beraber gidin ağaca. Dedim ben ona benzinli. <laughs> bırakamam dedi bana. Ben o benzini bir gün bitireceğim. Dünya da rahatlayacak. Ben de. Az kaldı dur. Bitir oğlum. Sen sağ ben selam Efendim e, çantamı bulamıyorum. E, yenisini alırsın artık. Manyağa bak. Kaçta yakalanma. Efendim kullandığım termos içindeydi. E, o olmadan gelme dediniz ya. E, geleyim mi? Yok yok gelme. Nerede çanta? Evde değil. Getirmedin mi acaba? Yol boyu bakıyorum. Belki dükkandadır. Ne? Yiğit de o zaman. Ha, yok yok. Yiğit'i bir kere gördüm. O da uzaktan. Beni görmedi bile. Aha buldum bile. <gülüyor> <gülüyor> Terima kasih telah <laughs> menonton! Amanın kuralı ihtiyar. Hikayedeki iyi adamı öldürürsen sen ölürsün. Ne var lan? Ne yapıyor? Manyak mı lan bu herif? <laughs> Herif, anne! Metin! Metin şu annene mukayyet ol, bıraksın benim peşimi. Ben onun bildiği erkeklerden değil. Ya anne sen ne yapıyorsun? Bıraksana adamın peşini ya. Evine dön, çocuklarına dön. Şerif abi, bir tek sen yardım edebilirsin bana. Yanıyorum diyorum, içim yanıyor. Bırak peşimi kadın, ben bıraktım o işleri, çıkarttım o gömleği, çıkarttım. Sen ne biçim konuşuyorsun, duymuyor musun? Kadının söylediğini İçim yanıyor diyor, ilgi göster biraz. Anne bu yaştan sonra erkeklerle travmaya sokulur mu? Evine dönce Cefer kadınım. iyi tamam. Bak, Yangınlar içindeydim diyorum sana. Kafamı kaldırdım, yeşil kapıyı gördüm. Mendil ağacına geleceksin. Yahu ben karpe diyem dedikçe siz hurma yem demişim gibi... ...burnuma burnuma uzatıyorsunuz hurmaları. Yahu ben serseriyim diyorum, itim diyorum, anlatamıyor muyum? Ne işim olur lan benim mendilden ağaç ya, öyle saçmalık olur mu ya? Anne Allah sen inanıyor musun buna ya? Sen kasus. Benim Dişçiyle randevum var. Vampir dişi taktıracağım kendime, vampir dişi. Eda mahallenin çocuklarına ders çalıştıracağım diye gelmez. Bu dişçiye gideceğim diye gelmiyor. Çok kötü şeyler olacak. Büyük felaketler. Ya hanım bırak, çekil ya, çekil ya. Anne, Eda mahallenin çocuklarına ders mi çalıştıracakmış? Sus, evlat korusun seni. Götü dönesince. Gidin, gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. Bir lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan oraya. Git otur. Bir şey içer misiniz? Tazele. Eklemedir koca konak Ekleme aman aman Filmi ne bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak. Hilmi göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudem'le beni baş başa bırak. Ağız bir mohito içtirmedim. Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikahı kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkaracak. İlmi yapıcı mı oluyorsun. Kalbim kırılıyor. Çirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel. Hey. hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye? Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük ilmiye Hayri diyecek kadar aşk sarhoş mu oldu bu kadın? Çok mu seza içtiyse Mabudi? <laughs> Bebeğim Mabudem. Hadi sen eve git. ...ben erken geleceğim. Aa, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda? Amma da tripla. Anlat Hilmi. Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım... ...sahilimde yok diye karabatak getirteyim, ...onlara yuva yaptırtayım... ...sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin... Kulağa nasıl geliyor acaba? Olası. Gayet etli bir yaratık Karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var. Ulan her etli hayvan yer mi lan? Karabatak bu, Karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak, bak. Resmi yok hayvan. Başka hayvanları bile yemiyor. Ama sen yemişsin. Allah Allah. Beni karşılaştın bu şeyler karabatak Karabatak hayvanla çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da o hala bir şey zannedecek beni. Hem senin zeliş de az kanat kıvırmadı ha. Zeliş'e de kız. Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızıyım? Allah'ım ya. Anam. <laughs> Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya? Senin zelif suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynumdan yakaladım hayvanı. Düşünsene. Karabaçaksın. Suya dalmışsın. Gidiyorsun. Arkana bir dönüyorsun. Sezai hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvan hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda. Tamam iyi mi? tamam uzatma yeter bir daha yemeyiz karabatağını. Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgisi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah. Daha aynı tavuk tadı. Bak şimdi bak. Kesin zincirine kara batağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitimi de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam, hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. 20 senden tırstın. durduk işte iki ya. Üsküdar sahiline mi insin mi Mecebba? 80, dede 81. 80. City. Telefonun çalıyor kız. Nerede kalmıştım ben ya? Aklımdaki en son neydi? 69. 70. 71. Bitir. Bitir. İki dakika gel lan. İşim var işim. 56. Reyona giren müşterileri sayıyorum. 57. Doğru saymam lazım. 98. Ya yardımın lazım oğlum. Gelsin de lan. 95. biz şimdi bak bunların büyüklerini yeşil, ortancalar sarı, küçüklerini de mavi etiketlerinden işaretli diyorlar. Ne yapacağız? Niye? Ne bileyim, demek ki müşteri o zaman daha rahat ayırt ediyor boylarını. Allah Allah. Tavuğun boyutunda mı etikete bağladık ya? Medeniyet o kadar gelişti mi abi? Ben mi yanlış görüyorum? Oğlum bunlar geç değil mi? Ya ha. abi bunu tavuklar içinde söyleyince ırkçılık sayılıyor mu? Yoksa serbestçe söyleyebiliyor muyuz? Ben bunu tartayım ya. Bak bir şeyi isimlendirirken başına ekstradan güzel bir sıfat ekliyorsan ondan bir korkacaksın abiciğim. Misal huzur evi. Ulan içinde huzur olan yer zaten senin için evdir. Ekstradan niye huzur ekliyorsun? Bak, huzur eklemiş, var bir sıkıntı. Korkacaksın. Seni sigortaların attı tabii değil mi? Misal fantazi müzik. Ulan fantazi müziğin içinde ben ne fantastik bir şey duydum ne de gördüm. Bak ekstradan fantastik eklemiş ya. Orada bir ters olup var. Korkacaksın. Ne diyorsun lan? Marketi e süperim olur amına koyayım diyorum abi ya. Burası insanların günde 11 saat aralıksız çalıştığı bir de askeri ücrete çalıştığı bir cehennem. Ben tavuk alacaktım. Abla kusura bakma gari. Senin yanında da söve koduk. Ben sana bu davulun en büyüğünü veriyorum bak. Battal boy. Müessesemizin ikramı. İki dakikada bekle. Kimse yok deme ben. Bak, Nazilli'den çok güzel kırmızı zeytin gönderdi Sadiye ablam. Sana bundan da artı veren. E dinelek o gari? Bankoyu kapatıp duruyor. Hadi. oo. Oh, oh. Sen müessesemizin ikramı dur dedin lan ya bir şey yap o kasaya geçerken ya alırlar o tavuğu elinden ya Fikret diye bir herif var orada Bırakın mı o tavuğu seyirciler hazır mıyız <gülüyor> <gülüyor>